Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere sihirli halka nasıl yapılır hep beraber öreceğiz arkadaşlar. İkili trabzan olarak bir tane öreceğim. Bir tane düğme öreceğim. Bir tane sık iğne öreceğim arkadaşlar. Sihirli halkayla nasıl örülür hep beraber öreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirim zili de açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer videolarımı beğeniyorsunuz paylaşmayı da unutmayın. Şimdi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, sihirli halka dediğimiz halka sarı iple ilk önce öreyim. İlk önce ipimizi parmağımıza alıyoruz. Tığ örgüyü nasıl örüyoruz arkadaşlar? Parmağımıza doluyoruz ipimizi. İlk önce ortadaki parmağı bu şekilde böyle getiriyoruz. Hatta biraz ipimi uzun bırakayım. Bu şekilde böyle. Bu büyük baş parmağımızla da tutuyoruz arkadaşlar. İki ipi bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Tutuyoruz burada. Bu parmağımızla iki ipimizi tutuyoruz. bir, iki, üç zincir. İkili trabzan örerseniz üç zincir çekin arkadaşlar. İkili trabzan öreceğim. Genelde ikili trabzan hem bu bebek örgüde, oyuncak daha doğrusu oyuncak örgüde hem de normal şapkalarda falan biz on iki zincir pardon on iki ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. Şimdi dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Normalde şapkada on bir tane ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. Ortada boşluk kalmasın diye ipimizi çekiyoruz. Bu ipi çekiyoruz. Kendiliğinden geliyor arkadaşlar. Hiç korkmayın. Bu şekilde. Sonra kaydırın ilmeğinizi. Bu ikili trabzan olaraktır arkadaşlar. Şimdi sık iğne ile bir tane yapacağım. Sık iğne olarak aynı şekilde ipimizi parmağı baş parmağımıza doluyoruz. Orta parmağı ipi önde getirin arkadaşlar. Önde getirin. Parmağınızın üstünden götürün. Parmağınızın üstünden götürün. Bu şekilde. Baş parmağınızla da tutun arkadaşlar. Getirdik. bir, iki. Sık iğnede iki zincir çekin arkadaşlar. Normalde oyuncak örgü için altı tane örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne örersek, sık iğneyi fazla sert örmeyin arkadaşlar. Biraz daha yumuşak olsun. Çünkü sık iğneye biraz tığ zor batırılıyor arkadaşlar. Böyle tekrar ipimi çektim. Talha yanımdadır arkadaşlar. Oyuncak arabayla oynuyor. İlk çektiğimiz zincirin başına batırın arkadaşlar. Bu şekilde sık iğne ile kaydırın, kapatın. Bu şekilde kaydırarak kapatın arkadaşlar. Sonra biraz gerçekten zor oluyor. Sık iğne de zor oluyor. Diğer örgüde ikili trabzanda basittir. Gayet basittir. Sonra bu şekilde örün arkadaşlar.
Eğer ne örüyorsanız, oyuncak bebek mi örüyorsunuz, şapka mı örüyorsunuz, herhangi bir örgüde bu sihirli halka dediğimiz gerçekten zor gibi gözüküyor ama ismi biraz zor gibi gözüküyor. Gayet basit bir şeydir arkadaşlar. Bu bizim sihirli halkamız. Ben biraz sert ördüm. Siz biraz daha yumuşak örün. Tığım çıkmıyor burada. Evet arkadaşlar, bu da sık iğne. Şimdi sihirli halka, bazen biz ilik yapıyoruz, pardon düğme yapıyoruz. Ben de birkaç sefer yaptım düğmeyi. Düğmeyi de bu gri iple yapayım ya da kırmızı iple öreyim arkadaşlar. Kırmızı iple aynı şekilde yaptık. Düğmenin yapılışını şimdi size göstereceğim. Sık iğne ile, ama sık iğnenizi biraz gevşek yapın arkadaşlar. Bu şekilde düğmemizi ayarlıyoruz. Böyle. Aynı şekilde sık iğne ile örüyoruz arkadaşlar. Düğmeyi biraz kalın iple örün. Düğme için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sık iğne ördüm arkadaşlar. İpimi çektim. Bu şekilde arkadaşlar yine başına batırarak her bir sık iğneden bir tane yapın arkadaşlar. Normalde biz her bir sık iğnede iki tane yapıyoruz.